Merhaba arkadaşlar. Erken Çıkış kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar sizlere yepyeni çok güzel demet özdemir'den oldukça yeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman sizlerde yepyeni kareleri merak ediyorsunuz. Yepyeni fotoğraflarla, yepyeni proje yine sizlerleyiz arkadaşlar. Her zaman yepyeni projeleri benim kanalımdan alıyorsunuz ve sizler de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmuyoruz. Yepyeni videolarımla yine Sizlerle beraber olacağım arkadaşlar ee, ve. Demet Özdemir'in özel hayatından da olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim. Ee, Olsan Kötra çok mutlu, güzel bir evliliği var arkadaşlar. Sizler için de paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Her zaman sizlere yepyeni videolar sunmaya devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer sizler de Demet Özdemir, Oğuzhan Koç ve Can Yaman Demet Özdemir'in fotoğraflarını görmek istiyorsanız sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Hoşçakalın.